Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün The Last of Us Remastered Part 2'nin yeni bölümüyle karşınızda olacağız. Bildiğiniz üzere Kanal 13 bölgesine gittik ve burada bir ölüyle karşılaştık. Bu ölüyü Joel'ın kardeşi Tommy'nin yaptığını düşünüyoruz ve Tommy'nin peşinden gitmeye devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere Channel 13 başlar ve tekrardan bu bölgeden kaçmaya çalıştık. Bölgeden kaçmaya çalıştığımız, yani kaçarken de adamlar bizi kovalıyor. Bu VLF askerleri. Bunlardan kaçıyoruz. Peşimizdeler. Bakalım kaçarken bizi neler bekleyecek, hep beraber göreceğiz. İzleyip görelim.
Bulun hemen.
Kaç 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 Dina kaç. Kaç.
İleride spor var. Maske tak. Pekala.
Aslında Ellie'nin sporlara karşı bağışıklığı var. Takmasa da olur. Ama nedense takıyor. Bunu ben de bilmiyorum. Taktığı için de yani bildiğiniz üzere birinci bölümde diyorum, özür dilerim. Birinci oyunda
Devam etmeliyiz.
Ellie'nin bağışıklığı var. Ve sporlara karşı, bunun sporların yanında şey olarak sadece spor olarak düşünmeyin. Isırılmaya karşı da, yani ısırıldıktan sonra bağışıklığı var. Bundan dolayı aslında maske takmasına gerek yok ama oyun nedense taktırıyor. Bakalım. Vardır bir sebebi.
Umarım geçiş yolu vardır. Bir an sıçtık sandım. Evet.
Devam edelim. Ya arkadaş böyle sıkıntılı yerlerden geçiyoruz ya. Hayırlısı. Hoppa. Bir bu eksikti. Takırdayan. En sevmediğim zombi tipi arkadaşlar. Neden? Çünkü boğma, hani şeyleri yapabiliyorsun. Koşucuları boğabiliyorsun. Ama bunu boğamıyorsun. Boğduğun dakika seni ısırıyor. Bunu ya bıçaklayacaksın, ya yakacaksın, ya kafasına headshot atacaksın. Başka türlü ölmüyor. Kurtuluş yok. Yok. Devam edelim. Hadi geç.
Maske takın ve tüm istasyonu arayın.
Lanet olsun.
Hayda. Bir de adamlar biz Takırdayanın yanından
Peki hangisi? Scarlar mı? Kaçaklar mı?
Ama o açıkça söyledi.
geçtik. O bitti. Başımıza bir de bu çıktı.
Dikkatli ol.
Kaçaklarla niye uğraşıyoruz ki?
Gel dayıoğlu gel.
Scarlar o birliğin tamamını linç etti.
Al.
Bence onları burada bırakalım.
Hadi gidin zombilerle uğraşın. Gel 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 gel.
Sümüklü puşt.
Kimin kime sıktı belli değil. Takırdayan bana geliyor. Kardeşim sal beni sal. Aa yedim bir tane. Kardeşim ayıp olmuyor mu? Sıkmak ne? Bir kadına sıkmaya utan. Allah. Sıçtık. Evet gel lan, sniper'ım var. Gel. Allah haydi bakayım. Var mı bir şey var mı? Yok. Yok. Çekil la önümden, çekil. Öleceğim, çekil. Var mı bir şey, var mı? Bu ne ya? La sus la. Sus la. Ya. Abi nasıl olur? Aa. Oğlum. Bastım, tuşa bastım. Vurdum ona. Olmadı. Lan ilk dakikada da ölmeyiz ya. Üf, ben de öyle vuracaktım işte. Gerildiydim böyle, tam gerildiydim böyle vuracaktım. Olmadı olmadı. Olur olur olur. Olur öyle şeyler. Devam edelim. Baştan mı? O kadar adam ben boştan mı vurdum kardeşim? Alın lan. Al. Uyansın zombiler. Gidin debelenin. Aa, uyanmadı. Ha, vallahi uyandılar. Bana gelmedi. Yo biz burada değil. Biz burada yokuz. Beyni dağıldı galiba. Kafa gitti. Bum bum bum. Çık lan. Sen şimdi naneyi yemedin mi? He. Nişan al. Gez göz. Arpacık. Vallahi vuramadım. Öldür öldür öldür. Evet tamam öldür öldür. Tamam. Gez. Göz. Öyle lan. Arpacık. Vurdum.
Ya ne oluyor oğlum? Kitlenme bir şey. Hayda. Gez. Göz. Arpacık. Cephanem bitiyor. Dayıoğlu ne haber? Aa, acıdı acıdı. Şaka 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 şaka. Şaka şaka şaka. Gez göz. Böyle arpacık. Ben ne bu? Bunu yapabiliriz.
Tamam.
Tamam hadi gidelim. Dayıoğlu biraz loot yapmamız lazım.
Burada çok uzun süre kalmamalıyız.
Cephane mepane hiçbir şey bırakmadık bak.
Alabildiğini al. Sonra gidelim.
Tamam oğlum hadi. Heh, cephane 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 cephane. Cephaneye kesinlikle ihtiyacımız var. Bütün cephanemizi burada harcadık. Yani ileride bir şey çıkarsa büyük zombiden falan. Yok. Patatesiz baba. Yapamayız. Hiçbir şey yapamayız. Burada bir şey yok. Yok. Heh, buldu koşma değil mi? Tamam. Var mı bunda bir şey yok. Bunda da yok. Dayıoğlu sende var mı bir şey? Yok. Hadi gidelim. Bu ne? O ne öyle? Ne aldın öyle? Tabanca cephanesi aldık. Güzel. Medkit. Medkit. Medkit de mi alamıyoruz? Ay ya. Oğlum bu sesler hayra alamet değil. Biz buradan çıkalım. Cephane ileride de buluruz. Hani yoksa biz patates olacağız burada. Ben size söyleyeyim.
Dina.
Çek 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 çek. Çek. Çek kız çek. Aha, ben biliyorum da, ben biliyorum da. Gelecekler de illa. Kapat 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 kapat. 3-4 tane takırdayan var. Tamam lan. Öyle kalırsın işte. Camı kıramazsın.
Allah'ım be.
Kırılmaz cam bu.
Hadi gel.
Hadi gidelim.
Gidelim. Tamam.
Bence de gidelim yoksa biz patates olacağız burada yolu.
İyi misin?
Hadi.
Evet.
Burada bir şey yok.
Sağ ol.
Burada bir şey yok.
Çok yoruldum.
Burada ne var? Yetenek geliştirme hapı var.
Hadi buradan gidelim.
Burada da hap var.
Yol kapalı.
Bu ne? Jules. Jules diye birine bir mektup bulduk. Okuyalım. Umarım kurtulmuşsundur. Bu notu bulursun diyor Jules'a. İkimiz birkaç takırdanlarla ufak bir arbedeye girdik ama hala tek parçayız. Yaralarımızı sarmak için bir geceliğine buraya sığındık. Uzun süre önce ölmüş bir adamın cesedi bunu neden yaptığımızın ürkütücü bir hatırlatıcısı gibi bize göz kulak oldu. Bu enfeksiyon gerçek bir uyarıydı. Bu çürümüş pislikte yaşamaktansa dışarıda hayatta kalmaya çalışmak daha iyi demiş. Zachary kuzeye doğru devam edersek Serafi kampına birkaç gün içerisinde ulaşacağımızı söylüyor. Oraya Heaven diyorlarmış. Tek başlarına kurmuşlar. Anlatışını dinlerken ilham almamak, hatta iyimser düşünmemek elde değil. Umarım güvendesindir. Bu manyaklar seni yakalarsa Isaac'in ne yapacağını düşünmek bile istemiyorum. İyi olduğuna dair bir işareti sabırsızlıkla bekliyorum. Gray. Gray, Jules diye birine bir mektup bırakmış.
Buradan mı gitsek?
Bir kamptan bahsetmiş.
Bakalım o kamp. Belki biz de oraya gideriz. Belli olmaz.
Bizden ne diye bahsettiklerini duydun mu? Skarlar. O duvar resimlerini yapanlar mı acaba?
Scar ne ya?
Ve o kurtları deşenler. Bu şehirdeki herkes kafayı yemiş lan.
Bu şehre gelerek iyi mi ettik, kötü mü ettik? Ben anlamadım. Joel'un intikamını almak için geldik. Hayda.
Nasıl lan?
Korktuğum şey olmasın. Lütfen. Lütfen. Hayda. Dayıoğlu biz nane yedik ya, ben size söyleyeyim. Ver bakayım şunu da ver.
Tanrım. Daha önce böyle bir şey gördün mü?
Bu asit atan bir zombi var ya kocaman.
Şişkinlerin asit sporları olur. Ama bu şişkin sesine benzemiyor.
Nane yedik dayıoğlu. Ben size söyleyeyim. Harbi harbi yedik ama ha. La yukarı oğlum, yukarı yukarı. Ha. Yani bu zombi anca ne öldürür bilmiyorum. Bunu alayım.
Plan nedir?
Bunu aldıysak kesin bunu bir yere atacağız.
Şurada bir merdiven daha var.
Aha şuraya. Ya hak.
Tamam. Nasıl ulaşacağız?
Tamam doğru yaptıydık. Nereye atacağız ki başka? Bu ne? Pipe, boru. Tamam işte dayıoğlu böyle yapacağız. Bunu böyle atacağız karşıya.
İş görür.
Bence de iş görür. Bu ne? Burada bir şey var mı? Bu ne? Hoppa. Oo, tamir tezgahı güzel. Parçalarımızı parçamız yok. Üretemiyoruz. Güzel. Ben de üretebiliyoruz sandım. Sevindiydim ya. Loot mut bir şey var mı? Var. Al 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 al. Al dayı al. Ne var ne yok. Al. Tamam. Çık buradan. Lan merdivenlerden aşağı inemiyoruz mu biz?
Heh. Pardon pardon pardon. Tamam, sakin sakin. Ver şu ipi. Tamam, tırmanıyorum. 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 Kadın komando gibi kadın be. Pardon pardon. Oğlum dalga mı geçiyorsun bak. Çıkıyor. Ha tamam tamam, ben yanlış tuşa basıyorum. Pardon pardon. Bir daha çıktım. Heh. Şöyle sallanıyoruz arkadaşlar. Geçtik dayıoğlu biz, gel. Gel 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 gel. Hopla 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 hopla. Gel kız. Ya hak. Kötü bir yere giriyormuşuz gibi hissediyorum. Umarım öyle olmaz arkadaşlar. Şimdiden siz hakkınızı helal edin. Ne olur ne olmaz, güvenemedim. Her an her şey olabilir. Buna bir tabanca doldurayım mermisi. Yanlış yaptım. Tamam. Buradan geçtik. Buradan bir yere gidebiliyor muyuz? Yok. Buraya gidebiliyor muyuz? Yok. Nereden? Affedersiniz, biz nereden gideceğiz arkadaşlar? Şöyle baktığımızda. Aha buldum. Tamam, buldum buldum buldum.
Dina bu tarafta.
Dina gel Dina.
Daha var. Hemen çıkın buradan. Dal. Dikkat et. Siktir. Hallettim, hallettim. Siktir. Yürü, yürü.
Vay manyak vay.
Yok artık lan. Onlardan hiç görmemiştim. Evet ben de.
Oğlum çok sıkıntılı yerlere bulaştık. Umarım başımız ağrımaz arkadaşlar. Ha nane yedik. Vallahi nane yedik.
Dikkat et, sol tarafta.
Atladık içeri.
Siktir, bir tane daha var.
Yan lan. Gelme lan buraya. Buraya gelme dedim sana. Sen hiç gelme. Sen de hiç gelme. Allahu Ekber. Ya hak. Yan lan. Kafir.
Ama bu kadar. Benim adım bomba, soyadım ölüm ulan. Delirttiniz beni.
Ah, ağzına sıçtıklarım.
Aa, iyi dedin ha bak dur bunu not alayım.
Isırdılar mı? Hayır, temizim.
Bundan bir tane yaratık şöyle böyle.
Aksaklar.
Bakalım ne yazmışız.
Onlara öyle mi diyorlardı?
Okuyalım.
Evet.
Aksaklar bu aksaklar da nereden çıktı?
Bu aksaklar da nereden çıktı böyle?
Öyle yazmışız.
Biliyorsam ne olayım. Ama iğrençler.
Vallahi ben de biliyorsam Arap olayım. O derece. Çünkü ben birinci oyunda böyle bir zombi yoktu. Bak ben size söyleyeyim. Birinci oyunda tamam büyük böyle kocaman yaratık vardı. Ama böyle patlamıyor. Oluyor dayı oluyor. Oradan değil buradan buradan. Tamam. Evet. Buraya da bakalım. Buraya da bakalım. Ah. Çok güzel. Çok güzel. Oh oh oh. Akıyor bu akşam. Akıyor akıyor akıyor. Ne bu?
Bakalım bu nereye gidiyor?
Aç bakalım. Buradan bir an önce kurtulmamız lazım. Yoksa burası içimizden geçecek. Kız hadi lan.
Acele etme. Neredeyse bitiyor. Tamam.
Tamam bırak. O dayanmaz zaten çok. Biliydim böyle olacağını. Arkada loot mut bir şey var mı? Yok. Devam edelim arkadaşlar.
Temiz gibi. Gördüğüm kadarıyla.
Hadi devam hadi.
Güzel.
Oo güzel loot var.
Aksaklar. Ötekiler yeterince kötü değilmiş gibi.
Bence de katılıyorum buna.
Doğanın gücü böyle bir şey.
Bu doğanın gücü değil oğlum.
Evet, doğanı tam bir şerefsiz.
Bu bilimsel bir iş. Oğlum bu ne? İçeride bir şeyler var. Uçak bulduk. Tamam geç. Buralar o ne? Güzel tabanca mermisi. Tabancamızı dolduralım. Doldur baba. Doldurma vazgeçtim. Oh pompalı mermisi çok güzel. Ha şifre var burada. Şifreyi bulmam lazım. Bu ne? Yeni şifreyi mi unuttum? Bana bir meşrubat getirsen şifre senindir. Ters çevir. Sen bir içecek istiyor.
Bir içecek getir dedi. Nereden getiriyoruz içeceği peki? Hoppa, notu buraya koymuş. Tamam. Bu kadar ipucu yeter. Gerisini kendi başına çözemiyorsan yanlış kişiyle baktığımda iyi eğlenceler. 1 5 2. Tamam, ilk şifre 1 5 2.
Bakalım.
1 5 bence 4 3.
Evet. Nasıl başardın?
Tek atarım.
Sihir. Göz bebeğim sen.
Zeka kardeşim. Zeka, zeka.
<laughs>
Al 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 al. Al oğlum al hadi. Al onu da. Ha. Aç bakayım burayı. Al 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 al. Ne var ne yok. İyi, güzel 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 güzel. Buraya biraz bir şeyler bırakmışlar. Bizim işimizi görür. Biraz da cephane bıraksalarmış keşke de. Da var galiba. O suyu da al. Su mu? Alkol mü? Güzel. Hoppa, burada bir şey daha var.
Hey. Scar grafitisindeki kadın değil mi bu? Evet. Sence kurtlar onlara neden Scar diyor? Bugün gördüklerimizden sonra galiba bilmek istemiyorum.
Sola doğru bir hafiften gideceğim arkadaşlar. Kilitli burası çünkü. Aynen kilitli. Buranın bir geçişi olmak zorunda bana kalırsa. Geçiş yok. Yola buradan hiç yok. Orayı nasıl açacağım bilmiyorum. Belki burada bir şeyler vardır. Geçiş yok. Neyse gidelim bakalım.
İlla ki başka bir yol olmalı. İyimserliğine hastayım.
Allah ben de hastayım eli. Gel gel gel, yolu buldum gel. Gene mi ya?
Siktir. Aksaklar. Hallederiz.
Allah sen de. Ha. Oy. Oğlum öldürecek bu bize. Yan lan. Yan. Kafir. Yalnız medkit kullanmam lazım.
Tamam.
Gel gel gel.
Buradan çıkmaya hazırım. Aynen.
Oğlum. Nasıl bir zombi topluluğuna denk geldik. Hayvan gibi şey yapıyorlar ya. Allah'a bak. Basit zombiler değil ha. Rahat öldürüyoruz ama molotofum olmasa hiçbir şey yapamam yani. Bak açık ve net söylüyorum. Gördüm. Buradan göz. Geç. Ver. Ver ver ver. Ver dayı oğlum ver. Burası mı? Yok. Tamam böyle gitti. Arada kopya çekiyoruz arkadaşlar böyle. Tabii ki de. Kopyasız oyun olmaz. Böyle git diyor bana. Tamam gidiyorum. Yine böyle git diyor. Yine böyle gidiyorum. Aha da çıkışı buluyorum. Açıl lan. Açıl. Lan açıl. Gel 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 gel.
Bir saniye. Oldu.
Arkadaş nasıl bir yere düştük anlamadım ki ben ya.
Burada ne olmuş böyle?
Neyse bu bölümü burada bitirelim arkadaşlar. Çünkü belli ki uzun şeyler yaşayacağız gibi duruyor burada. O yüzden bu bölümü burada bitirelim. Yeni bölümde karşınızda olacağım. Lütfen yorum yapmayı, beğenmeyi, abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.